Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben iyiyim. Bugün iyiyim derim, yarın bir daha kötü derim. Ben de belli olmaz yani. Veyahut da birazdan kötü olurum. Ben de böyle. İyikene anında anında kız kötü olabiliyorum. Bu da neyle alakası var? Bu benimle kendimle alakası var. Neden böyle oluyorum? Namazsızlıktan. Ben bunu çıkardım. Namazsızlıktan. Çünkü her zaman bir şeye ulaşmak istediğimde, elime geçtiğinde, ulaştığımda diyorum yok o değil de öteyine, başka bir şeye, başka bir şeye ulaşayım, çok iyi olacağım diyorum. Ona ulaşıyorum ama başka bir şeye ulaşıyorum, alıyorum. Mesela elimde oluyor o bir şey. Ondan sonra diyorum yok ya o da değildi, öteyiydi. Bu neyle bağlı? Neyle alakası var? Bence namazsızlıkla alakası var. Çünkü arkadaşlar hele ki namazını kılarsan, yani bazen böyle düşünüyorum arkadaşlar. Mesela ben çok şeyleri izliyorum bu arada. Ölüm videolarını izliyorum. Mesela ben o öldüğümde mesela şeyi giymek istiyorum. Bembeyaz elbiseyi, pırıltılı elbiseyi giymek istiyorum. 30 yaşında olmak istiyorum. Cennetin en güzel köşesinde olmak istiyorum. Güzel oturmak istiyorum. İstiyorum değil mi? Ama bunun için sen diyorum Allah'ın istediklerini yerine getiriyor musun? Getiriyor musun? Kendimi sorguya çekiyorum. Sorguya çektiğimde şey yapamıyorum. Mesela geçiş yapamıyorum arkadaşlar. Mesela diyorum ki tamam okey sen kimsenin kul hakkını yemiyorsun. Ondan sonra kimseye kötülük düşünmüyorsun. Bende olanı arkadaşlar yemin ediyorum bakın gerçekten bende olanı istiyorum ki karşımdakinin de olsun. Yani karşımdakinin de olsun. Bende eğer bir şey varsa o eğer benim için değerliyse o karşımdakinin de olsun. Hani böyle bir insan hiç olmadım. Ben, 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 benim, benim olsun. Hiç. Mesela diyelim bana birisi desin ki, kız desin mesela diyelim ki birisi desin ki şurada iki kişinin hakkı var değil mi? Bir kişi o hakkı verecek yani bir kişi o hakkı verecek. Aman şunun hakkını yiyeyim, şunun hakkını vermeyeceğim. Bak bunun hakkını da sana vereceğim, tamam mı? Sana vereceğim. Senin olsun. Hani, bunun hakkını da sana vereceğim. Asla onun hakkını hiç kimse benim boğazımdan onun hakkını geçittiremez. Geçittiremez hayatta çünkü ben biliyorum ki onun hakkını ben yemiş olsam, ben almış olsam o benim boğazımdan kanlarla geri gelir diye düşünüyorum. Hani böyle düşünüyorum.
Diyorum ondan sonra diyorum sen böyle şeyleri bilen bir insansın, yapmayan bir insansın, kimsenin hakkına girmeyen bir insansın, kul hakkı yemeyen bir insansın, korkma diyorum ölümden falan filan böyle korkuyorum ya. Ondan sonra diyorum ama sen diyorum namaz kılmıyorsun. Kendimi hep böyle bir sorguya çekiyorum arkadaşlar. Namaz kılmıyorsun, ibadet etmiyorsun doğru dürüst diyorum. Tek oruç oruçla olur mu diyorum. Ondan sonra diyorum kendimizi tabii ki bunları sizler de yaşıyordursunuz arkadaşlar. Yani şimdi kendinize bunu diyordursunuz. Diyorsun ki aman diyorsun karşındakine bak diyorsun namazında, niyazında, orucunda ho hepsi birden böyle değil mi? Dibine kadar yaşıyor. Ulan bakıyorsun başkasının hakkını yemeye, ondan sonra başkasını üzerinden kötü konuşuldu mu onu da dibe, ben de o çöküyor ya, onu dibe vuruyor ya, ha ben de vurayım, dibe vurayım, o tam yerin dibine atayım, onun üstünde tepineyim böyle. Hani öyle insanlar var. Diyorum Allah'ım yarabbim bunlar namaz kılıyor, her şeyini ibadetini yapıyor ama o kısmını yapmıyorlar. Hiç mi düşünmüyorlar acaba? Hani namaz bizim kendimizin kul hakkı, tek kul hakkı olarak benim hakkım. Ben onu kılmasam günahını ben vereceğim ama başkasının günahının hesabına girmek istemiyorum ben. Hiç istemiyorum. Onun başkasının günahının hesabını nasıl verecek diye bunu hiç mi düşünmüyor diyorum. O zaman diyorum sen kendini rahat tut diyorum. Bak yarın öbür gün diyorum namaza da başlarsın, kılarsın namazını da diyorum. Kılmadım değil kıldım, 6 ay kıldım. Niye bıraktım bilmiyorum. Bıraktım, yapamadım. 6 ayda kısa bir süreç değil yani. Kısa bir zaman değil arkadaşlar. Uzun bir zaman 6 ay aslında devam ettirebilirdim. Ama edemedim arkadaşlar. Yani yapamadım. Yemek yapmaya geçtim. Bıktım, bıktım, bıktım. Yemek yapmaktan bıktım. Düşünmekten bıktım. Ne yapayım diye düşünmekten bıktım. Ondan sonra bu iş dünyamla huzursuzluk, huzurluluk, ondan da bıktım. İş dünyamın benimle konuşmasından da bıktım. Yani bıktım da bıktım. Ay Allah'ım ya Rabbim, kurban olurum senin adına ya Rabbim. Böyle herkese herkese böyle iç dünyada huzurluk ya Rabbim. Bakın var ya arkadaşlar gerçekten biz zannediyoruz ki mesela ben arabalara hiç şeyim yoktur. Takıntım yoktur ama birçok insanlar arabalara takıntı var. Diyelim ki ben araba istiyorum. Arabayı alıyorum. Ben o zaman daha huzurlu olacağım. Bakıyorsun huzursuzsun. Ulan diyorsun ben diyorsun telefon alacağım. iPhone 15 alacağım. Mesela benim elimdeki iPhone 15 Pro Max. Alıyorsun diyorsun ki kız yok ya bu da değilmiş. Ondan sonra başka bir şey alıyorsun. Diyorsun ki şunu alayım diyorsun. Aa, o zaman daha içim huzurlu olacak. Kız bu da değilmiş ha. Diyorsun ki şimdi mesela ben diyorum ya ki ev alacağım falan filan. Ev istiyorum diyorum ya. Eve ulaşacağım, koyacağım evi oraya diyelim. Mesela diyelim. Kız bu devirde ev almak. Ölme eşeğim ölme.
Eve aldın koydun oraya. Diyorsun ki ya yine de huzursuzum diyorsun. Kız bu iyi insanlar da oluyor. Valla ben iyi insanım. Gerçekten bak iyi insanım. Hani derler ya bir insan kendisine iyi diyemez. Yo, ben diyorum ben iyi bir insanım. Çünkü ben kimsenin hakkını yemem, hukkunu yemem. Empati yapan bir insanım. Gerçekten çok çok empati yapan bir insanım. Başkasına bana yapılmayanı yapılmasını istemiyorsam bir başkasına da yapmam, yaptırtmam da. Mesela bazıları vardır şeyle kendini besler, kötülükle kendini besler. Der ki ben buna bir kötülük yapayım da böyle bir kendime geleyim falan filan. Veyahut da ben yapmayayım da karşımdaki yapsın kötülük. Ben susayım, ondan huzur alayım. Yani böyle şeylerden hiç hoşuma gitmiyor. Yani bilmiyorum ya. Kız demin bir tane dizi açtım da oraya koydum. Aa, açık bırakmışım diziyi de, inşallah buraya kadar şeyi gelmez. Onlara bile telif geliyor arkadaşlar ki telif geliyor. Hemen senin kanalını iptal ettirmek istiyor yani. İnşallah buraya kadar gelmez. Böyle biraz yüksek yüksek konuşayım da televizyonu kapatmamışım kız. Kapattım zannettim. Yani buraya geçtim şimdi ama ben de böyle <clears throat> şey yemek videoları sevmiyorum arkadaşlar. Sevmiyorum ha, yemek kanalı değilim. Böyle detaylı detaylı size göstermeme gerek yok. Ama yine de sevmiyorum kız. Ben böyle dışarıda gezeceğim, fırdır fırdır gezeceğim, sizlere öyle videolar çekeceğim ama şimdi de benim arkadaşım şey olmuş, hasta olmuş, kızları falan da hasta olmuş. <clears throat> Ondan sonra şey eşimle çıkacaktım. Eşim de şeye gitti, spora gitti. O da sporda şimdi. O yüzden kaldım böyle evde. Dedim ki neyse kalkayım dedim. Evim temizliğimi yapayım. Temizliğimi yaptım. Ondan sonra dedim erkenden yemeğe yapayım dedim. Birazdan da geçersin, keyfine bakarsın. Ondan sonra zaten Cuma günü de anneme gideceğim yani. Biraz anneme gitmek istiyorum. Annem de grip olmuş bu arada arkadaşlar. Lütfen lütfen benim dediğim o ilacı alın kullanın. Allah canını almasın. Ne ilacı kız? Şey ilaç değil, ilaç değil. Pardon <laughs> pardon. Şeyden marketten aldım. Orijinal mi orijinal değil mi bilmiyorum. Sizler orijinalini bulup alırsanız daha iyi olur arkadaşlar. Keçi boynuzu pekmezi. Her gün bir kaşık kullanıyorum. Açtığınız anda nereye koyuyorsunuz? Üst taraftaki dolaba koyuyorsunuz. Orada bırakıyorsunuz. Sahtesinde hani böyle kapağı açtım üstünde böyle bir şey oluyormuş. Kötü kötü böyle bir şey oluyormuş. Baktım, kapağını açtım, hiç öyle kötü bir şey göremedim içinde. Kapağı açtığınız anda dolaba koyuyorsunuz. Üst dolaba. Hani oradan her gün yemekten önce, kahvaltıdan önce bir kaşık kullanıyorsunuz arkadaşlar. Kahvaltıdan önce. Yani böyle kullanabilirsiniz.
Gribe karşı, öskürüğe karşı çok iyi. Çünkü ben de öskürük meskürük yaşadım. O öskürüğümü kesti yani. Böyle yani arkadaşlar. Sizlerle böyle çok daha değişik değişik şeyler yapmak istiyorum, paylaşmak istiyorum. Böyle bazen gücüm yok arkadaşlar, gerçekten yok. Bazen de bakıyorum arkadaşlar, kadın mesela soğan almış, sohbet de yok, bir şey de yok. Soğanı kız böyle şak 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 20 dakika o soğanı kesiyor, kapatıyor videoyu yani. Ben de sizlere bütün indirimleri de gösteriyorum yani arkadaşlar. Bütün indirimleri gösteriyorum, gezerken gösteriyorum. Hep yanımdasınız yani. Bu araları daha çok videoma odaklanmam lazım, onu da biliyorum. Böyle dedim kısa bir sohbetli video olsun arkadaşlar. Siz siz olun. Kimsenin gerçekten kul hakkına girmeyin. Kul hakkını da yemeyin. Size yapılan kötülüklerin karşılığını vermeyin arkadaşlar. Konuşarak bile vermeyin. Önceden ben de derdim ki kız derdim bu insan bana kötülük yaptı ama hele ben bununla konuşayım da o kötülüğünü belki anlar, belki empati yapar diyorsun. Konuşuyorsun. O anda sen ne diyorsun ki o anlamış. Yok yok arkadaş, o anlamak istemiyorsa anlamıyor, anlamıyor. O kötülüğüne devam ediyor ama zannediyor ki kötülük yapmıyor ki zannediyor. Çünkü iç dünyası çürümüş. Anlıyor musunuz? İç dünyası çürümüş. Ben mesela çok ince fikirliyim, ince detaylıyım. Birine bir şey konuşurken bile diyorum aman aman. Ha böyle çok hararetli olduğumda arkadaşlar benim de gözüm dönüyor. Gerçekten gözüm dönüyor. Oo, benim içimden var ya böyle bir erkek bir şey çıkıyor ha. Gerçekten bak. Böyle gözüm döndüğünde. Ama o gözümünü döndürmeyene kadar o kişi, önümdeki kişi gözümü döndürmeyene kadar hiçbir şey. Onun üzerine var ya ne kötülük düşünürüm, ne bir şey düşünürüm. Hatta en iyisini düşünürüm arkadaşlar. En iyisini düşünürüm. Mesela diyelim ki şunu almışım ya, bunu almışım ya, bunun içi böyle dolu ya, bana gelmiş değil mi? Bu mesela çok değerli bir şey. İsterim ki kız, yemin ederim isterim ki karşındakinin de olsun. Kız karşındakinin yanında onu o değerli bir şeyi alırken bile ben huzursuz oluyorum. Diyorum ki ay karşımdaki diyorum alamadı diyorum. Bazı insanlar istemiyor arkadaşlar. Diyor ki hep benim olsun, hep benim olsun. Gerçekten ben böyle insanları anlamıyorum. Hiç mi düşünmüyorlar? Bir gün ölüp gideceklerini hiç mi düşünmüyorlar? Demek ki düşünmüyorlar arkadaşlar yani. Düşünen insan yapar mı? Yapmaz. Benim aklımda, fikrimde her zaman, her zaman, her zaman, hele ki şu 30 yaşından sonra kız, gece gündüz Allah aklımda, ölüm aklımda. Yani hemen arkadaşlar, Allah inşallah öbür dünyada hesap verecek şeylerimiz olabilir inşallah Allah'ıma. İnşallah O cennet kapısını inşallah açabiliriz. İnşallah. Neyse, çok konuştum kız. Vır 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 vır. Eme kız, kadının beyni gitti kız. Hı. Neyse gülüm. Allah senin canını almasın. Buraya patates kabuklarını da soymuşum. Geçen de size dedim ya ki kumandayı bundan sıktım. Bak kumandayı, tamam mı? Vız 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 sıktım. Dedim ki ulan dedim bu da dedim bayağı ıslandı ha. Üstüne dedim silerim hemen dedim adam görmeden. Kız o da geldi onu gördü mü? Eline kumandayı o anda aldı mı? Kumanda da ıp ıslak kumanda. Tabii ki bana kızdı. O <laughs> böyle şeylerimi çok tuhaf buluyor yani. Tabii ki bana kızdı. Kızmadı mı? Kızdı. Ama kendini kontrol altında tuttu. Neden kontrol altında tuttu? Zaten 2 gün önce kavgadan çıkmıştık. Bir daha dedi ki herhalde yine kavga etmeyeyim. Bu suratsız suratsız yine gezer evde. Hani o yüzden birazcık kendisini kontrol altında tuttu yani. Bayağı 2 gün önce kavga etmemiş olsaydı kavga ederdik yani. Sen diyor yakında diyor, bunları çeşmenin altında da yıkarsın. Kız ne böyle ne bileyim hani hep böyle tutuyoruz ya arkadaşlar, tutuyoruz ya. Tuttuğumuz için de işte bu aralar böyle grip mrip de var ya. Onda da hep bakterinin olduğunu düşünerekten ondan yani böyle sıktım sıktım dedim temizlerim ama temizlemedim yani silmedim. Kız ıp ıslak kalmış kız. Neyse kızmaz mı? Kızdı tabii ki. Yani ne diyeyim yani. Meyve suyu yapacaktım ama benim şey bu şey var yani böyle blender var ya, o böyle pek iyi şey yapmıyor da ya, kesmiyor. Ondan kaç kere aldıysam bozuldu yani. Şimdi bunu da kesmez diye düşündüm ya da keserdi bilmiyorum. Ondan size meyve suyu yapmak istiyorum. Gerçekten de bilmiyorum tadına o zaman beraber bakacağız. Yani ilk defa değil bir kere daha yapmıştım galiba ama güzel mi olmuştu, nasıl olmuştu bilmiyorum. Unuttum yani bayağı zamandır yapmadım. Neyse şunları ben yıkayayım. Fışır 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 yıkayayım, ondan sonra geliyorum yine. <laughs> Ben böyle dışarı çıkmadığımda, yemek yaptığımda sizlerle böyle paylaşmamı istiyor musunuz sohbetle? Hani sohbetle beraber bu bıçak da hiç iyi kesmiyor. Sohbet ederek O zaman daha rahat kalkacağım. Böyle en azından video çekerken, yemek yaparken, sohbet yaparken videomu çekerim diye düşünüyorum. İster misiniz yani? Şöyle etini aldım ve soğan doğruyorum. Böyle partar partar koca koca soğan doğruyorum. Neyse. Kız gelirim gelirim, ay gelirim, ay gelirim gelirim. Boş verin arkadaşlar, 3 günlük dünyayı yaşayın gidin. Oy gelirim gelirim gelirim. Görüyor musunuz? Yani bunun artık şunda bile hayır var değil mi? Hayırlı. Bakın. Yani hayırlı dediysem ne demek? Tadı madı güzeldir demek. Gördün mü? Gördün mü? Ha? Gördün gördün. Alt tarafı bu patates yeme, Allah canını almasın. Da attım mı içine? Attım. Hı. Şimdi bunu da böyle birkaç kere böyle döndüreyim. Ondan sonra suyunu dökeceğim. Ya arkadaş ben önceden çok salça katardım. Hiç sevmezdim o tadı. Ondan sonra dedim bu salçayla alakası var herhalde. O yüzden şimdi artık o kadar çok salça katmıyorum. Çünkü domates de atıyorum zaten içine. Daha güzel oluyor. Baharatlar her zaman benim damak tadım baharat olacak yani. Çok baharat da kullanmıyorum. Öyle çok çeşitli falan ama iyi tutturabildiğimi düşünüyorum yani. Böyle yani. Pilavın içine de vegeta kattım. Rengini de değiştiriyor. Çok da güzel oluyor. Arkadaş sormuş nereden aldın diye. Bunu ben Türk bakkalından aldım arkadaşlar. Türk bakkalını bulabilirsiniz. Ve dediğim gibi bir kaşık her gün ben içiyorum. Yani tatlı kaşık olarak içiyorum. Ama bir kaşık yemek kaşığı içerseniz bence daha iyi olur herhalde diye düşünüyorum. Yani alın kullanın. Gerçekten de bence gribe karşı çok iyi ve üşütmeye karşı da iyi yani. Yemekler de bu şekilde pişiyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Abone ve like yaparsanız çok sevinirim.